Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Rabbimize sığınırım. Rahman ve Rahim olan Rabbimizin adıyla. Hamdolsun yeri göğü yaradan, karanlıklarımızı aydınlığa çıkaran Rabbimize. Sonsuz şükürler olsun bu güzel meclislerinde, bu acizi nasiplendiren ve şereflendiren Rabbimize. Elçi meleklere, melek-i ikrama, Peygamber Efendimiz'e ve bütün peygamberlerimize salat ve selam olsun inşallah. Onların haline, ashablarına selam olsun inşallah. Rabbimizin rahmeti bütün inananların ve inanacak olanların üzerine olsun inşallah. Bu güzel sabah sohbetinde Rabbimiz yine geçmişime götürdü beni. Hakikaten önce sonuçta bugün de yarın da son nefesi vereceğim güne kadar günahkarım. Rabbim biliyor. Hiçbir zaman kendimi temizlendim diyerek gitmeyi de nasip eylemesin. Çünkü nefis temizlendim der, son nefeste her şey ortaya çıkar. Rabbim tövbesini nasip eylesin. Rabbim anlatmak istediklerimin de eksiği olur, fazlası olur. Affeylesin. Asıl olan kudretinin, büyüklüğünün, gücünün ve merhametini anlatabilmeyi nasip eylesin. Hakikaten önce günahım çoktu, evet. Bugün de çok. O zaman bilmediğim ve istemeyerek yaptığım çok günahlarım vardı. Gençliğimde ve belirli yaşlarımda. Hepimizin <clears throat> o zamanlarda üstün gördüğü ve şekline, şemaline, sözlerine kandığımız güzel insanlar ve merhametli hocaları, alim dediğimiz insanlar vardı. Biz onların yanına çok gidemesek de onların yolunda bulunmak da bize yeterli geliyordu. Sonuçta <clears throat> Allah yolunda olan kim varsa yanlarında bulunmak bizim için de güzel oluyordu. Bir nevi günahımı örtüyordu biraz. Onların yolunda olmak da benim günahımı örtüyordu. Bunu hissettirdi. Bugün hissettiriyor Rabbim bunu. <clears throat> Bunu niye diyorum? Çünkü seçmiştik kendimize bir yol. O yoldaydık ama gizliden, o şahısların da haberi yoktu bundan. Gizliden gene faiz vardı. Gizliden gene riya vardı. Haram vardı. Her türlü günah vardı. Ama yolumuz ehli sünnet vel cemaatti.
Evet, onların içinde temiz insanlar yok muydu? Vardı. Bugün de var illaki içlerinde temiz insanlar. Onlar da kenarda köşede kalmış, kendini gizleyen insanlar. İnşallah Rabbim bu güzel hakikatle Mehdi Aleyhisselam müjdesiyle onların da gönüllerini parlatsın. Bu mücevheri onlara da nasip eylesin. Bunu niye söyledim? Yani bugün baktığımızda evet, Mehdi Aleyhisselam'a en çok karşı gelenler şu an alim dediğimiz insanlar. O gün onlara teslim olduğumuz insanlar. Peki o günle bugünün farkı ne? O gün onların ehli sünnet vel cemaat kisvesi altında bazı günahlarımızı gizleyip biz de o yoldayız deyip gözümüz ve gönlümüz kapalı cehenneme gidiyorduk. Bugün hakikatin bize nasip ettiği ne? Bugün Mehdi Aleyhisselam'ın yanındayız elhamdülillah. Ama ardına saklanmıyoruz artık. Saklanma şansımız yok. Çünkü nereye gidersek gidelim, hangi günaha meyledecek vaziyette olsak da, gözümüz bir yere kayacak olsa da direkt her yerde Rabbimiz var. Günaha meyledeceğimiz yerde de Rabbimiz var.
Hakiki imanla böyle bir hissiyat oluyoruz imandan sonra.
Eyvallah.
Evet.
Şimdi nereye saklanalım biz? Şimdi oradaki ehli sünnet vel cemaatle buradaki bir mi? Burada hiçbir yere gizlenme şansın yok.
Güneş doğdu, her taraf aydınlandı, görünüyor.
Eyvallah.
Kapanacak bir yerimiz yok.
Eyvallah.
Ama o zaman güneş yok. Her taraf karanlık. Nereye istersen gizlen.
Eyvallah.
İdi. Evet.
Eyvallah. Bugün gün içinde öyle insanlar var ki 80 sene yaşayıp bir kere Rabbini hissetmeden mahşere varmış. Şu an bekliyor vaktini. Biz hakikatten sonra gün içinde bir sefer Rabbimizi hissedemezsek eğer, bunun aziyetiyle gönlümüz titriyor. Buna Allah şahit yani. Eğer gün içinde işimizden, meşakkatimizden dolayı onu hissedemiyorsak bir namazda veya onu düşünerek namaz kılamıyorsak onun tövbesi lazım bize yani. Bugün öyle bir yerdeyiz ki insan der ki taş, kütle, kaya kıpırdamaz. Kıpırdar kardeşim, iyi bakarsan kıpırdar. Rabbim onu da titretir. Öyle zelzeleler, öyle depremler oluyor ki, öyle kıyamet alametleri yaşanıyor ki hala görmüyoruz. Taş bile, kaya bile yer değiştiriyor artık. Ama bugün alim dediğimiz insanlar böyle bir müjde karşısında, Mehdi Aleyhisselam zuhur etti. Böyle bir müjde karşısında taş kadar bile kıpırdamıyor. Kıpırda artık kardeşim. Taş gibi bir yer değiştir. Allah bilir de secde et. Alnın yere bir gelsin ya, iki damla gözyaşı dök. Bu insanlar sana inanıyor, senin yolunda yürüyor. Cehenneme yürüyor, farkında değilsiniz ya.
Allah sonumuzu hayır eylesin. Rabbim bu hocayım, alimim diyenleri de bir nebze de olsa gönlüne titresin artık. İnşallah onlara da secde nasip eylesin. Bu hakikatin güzelliği nasip eylesin. Biz kimseyi yadırgamıyoruz. Bütün herkes, gelen herkes kardeşimizdir. İnşallah Rabbim onlara da nasip eylesin. Bizi de bu hak davadan, bu yoldan almasın. Gönlümüzü her vakit namazımıza titretsin inşallah. Elhamdülillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bütün alemlerin Rabbi olan, bütün mevcudatın sahibi olan, ezeli ve ebedi zatında var olan, varlığını zatından alan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i kirama, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere, onların âline ashabına salat ve selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. İman ve küfür mücadelesi Hazreti Adem'den bu yana Rabbimizin imtihan sırrına binaen devam ediyor. Rabbimizin rahmetiyle Rabbimizin gönderdiği elçiler toplumu uyandırma gayretindeyken şeytan ve dostları hakikate uyanmasınlar, İnsanoğlu hakikati fark etmesin diye uyutma gayretindeler. Bu mücadele Hazreti Adem'den bu yana böyle devam ediyor. Nefis gafleti seviyor, uykuyu seviyor, dünyayı seviyor. Gönülse Rabbine varmak gayretinde, ruh sahibine ulaşmak gayretinde. Böyle bir mücadele. Gerçekten çok çetin bir mücadele. Elhamdülillah ki ne kadar mücadele etse de şeytan ve avanesi, insan ve cin şeytanları da iblise ne kadar yardım etse de sonuçta Rabbimizin rahmet ettiği insanlar mücadeleyi kazanıyor. Bugün de aynı yerdeyiz.
Bir taraf Rabbine ulaşma gayretinde Rabbim elçisini göndermiş. Muhammed Mehdi Aleyhisselam görevine başlamış. Adım adım, gün gün insanlığı uyarıyor. Kişi kişi, grup grup insanlara hakikati anlatıyor. Rabbimizin rahmetiyle uyandırmaya çalışıyor. Ahiret var, cehennem var, uyanın. Diğer tarafta İblis ve avanesi, insan şeytanları toplumu uyutma gayretinde. En acı olanı da maalesef ki her dönemde peygamberlerle, elçilerle mücadele edenler, toplumun cahillerinden ziyade toplumun ileri gelenleri, makam sahibi olanlar, ilim sahibi olanlar, yani benlik davası güdenler, nefislerinin esiri olmuş olanlar, kibirlenenler. Yine en acı olanı ve en tehlikeli olanı, en büyülüsü, en sihirlisi, şekliyle Müslüman görünüp İblisle beraber insanları uyutmaya çalışanlar. Batıl olanı hak gibi gösterip insanları kandıranlar. Gerçekten bunların vebali çok büyük olacak. Bugün de aynı yerdeyiz. Toplumu uyutmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Uyanmayın. Yani ahiret var da Allah affeder. Dünya var.
Kıyamete daha çok var.
Kıyamete daha çok var. Bu yüzyılda gelmeyecek.
Kıyamet alametleri geldiğinde zaten her şey apaçık belli olacak. Her şey apaçık. Hiç imtihan yok. Evet, Rabbim uyandırsın.
Elhamdülillah. İşte dediğiniz gibi faiz yeseniz de çok sıkıntı değil. Ya namazı kaçırsanız da, namaz kılmasanız da sonuçta kelime-i şehadet getirmişseniz cennete gireceksiniz. Biraz yanarsınız. Sanki orası şöyle bir sobanın kenarı. Biraz yanarsınız, cennete girersiniz. Sanki kibritin ateşi yani, bir odun ateşi gibi.
İman da sanki garanti.
İman da dediğiniz gibi.
Hani Resulullah'ın yanındaki sahabe münafık oluyor. Diğeri münafık mı oldun diye korkuyor. Ama bunların iman garanti. Her türlü günah var ama iman garanti. Evet.
Ki bunları söyleyenler toplumun teveccüh ettiği insanlar, hutbelere çıkan, namaz kıldıran, ekranlara çıkan, boy boy ayetleri güzel güzel okuyanlar, İnsanların nefsine hoş gelecek şekilde fetva vererek, şekilleriyle de insanları büyüleyerek gerçekten şuradalar. Uyanmayın. Uyanmayın. Ama Allah'ın elçisi de her dönemde elçilerin yaptığı gibi uyanın. Ahiret var. Cehennem var. Uyanın, hepsinden öte bir Allah var. Haberdar olduğunuzu zannettiniz ama hiçbir şekilde haberdar olmadığınız ve hiç hissetmediğiniz bir Allah var. Her zerre yürüten bir Allah var. Ama imtihan sırrına binaen her dönemde elçilerin sesi onlara göre cılız. Küfredenlere göre cılız. Elçilere inananlar zayıf. Her dönemde böyle görmüşler. Ve sayı olarak da her dönemde onlar kalabalık olmuş. Rabbimizin imtihanı. Ama onlar ne kadar cılız görse de elhamdülillah Rabbimizin rahmetiyle elçilerin sesi çok gür, inananların sesi de çok gür. Elhamdülillah
Zahiriyle cılız, hakikatiyle galibane başlayıp galibane biten sözler. En gür, kesin gerçekler. Evet.
elçinin sözü, inananların sözü, yaşantısı Allah'a varıyor. Elhamdülillah. Bunların sözü dünyada kalıyor. Sonuç itibariyle galip olsalar da, galip olduklarını zannetseler de hep kaybeden taraftalar. Çünkü insan dünyayı kazansa zaten kaybetmiştir. Asıl olan ahireti kazanmaktır. Onun için dünya müminin zindanı, kafirin cennetidir buyurmuş Peygamber Efendimiz. Elhamdülillah bugün de aynı yerdeyiz. Gerçekten aynı imtihanları Rabbim bize de yaşatıyor ki elhamdülillah yaşatıyor. Yaşamasaydık, bu imtihanlar olmasaydı zaten Allah'ın sünneti bir değişmez. Hadis-i şerifi boşa çıkardı. Elhamdülillah ki her dönemde olduğu gibi bugün de Allah'ın sünneti bir değişmiyor. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Rabbim elhamdülillah ki bize uyanma gayreti içerisinde olanlardan olabilmeyi nasip eyledi. Uyananlar tarafında durabilmeyi nasip eyledi. Rabbimizin rahmetinin üzerimizde olduğunu Rabbim hissetmeyi de nasip ediyor. Çünkü inananların yaşantıları belli, halleri belli, durdukları yer belli. Uyanma gayreti içerisinde oldukları da çok net aşikar. Bunu uyuyanlar da ne kadar uyku halinde olsalar da görüyorlar. Ya bunlar doğru yaşıyor. Bunlar şöyle, bunlar böyle. Ama tabii nefislere uyanmak zor geldiği için uyanmak istemiyorlar. Çünkü imtihan ağır. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Rabbim inşallah uyananların sayısını artırsın. İnşallah bizlere de imanla uyanmış bir şekilde huzuruna varabilmeyi Rabbim nasip eylesin. Rabbim eksiklerimizi, kusurlarımızı affeylesin. Elhamdülillah.
İman et Rabbinin manevi ayına. Deccal'den habersiz ilim beyleri. Bakın Deccal'in yaptığı büyük yayına. Fitne yayıyor sokaklara. Bir bir evlere. Zehir döküyor çorbana, helal çayına. Kuzu postunu giymiş kurt sürüleri. Bas istiyor çağdaşlık denen gizli mayına. Kafirin zulmünden bunalan gönül. Sabret, yaşadığın her güne, geçen ayına. Rabbimizin Mehdi Aleyhisselam imtihanından iman düşsün senin bugün payına. Alimi, cahili, ağası beyi, iman et. İman et, güvenme çok olan kıymetsiz sayına. Kur'an'dan sünnetten uzak halleri Rabbim düzeltip koysun rayına. Ey iman edenler, iman edin. Kavuşun Allah'ın elçisine, manevi ayına.